Herkese merhaba. Efendi Lig'de 3. haftayı da geride bıraktık. 2024-2025 Ahmet Çakır sezonunda maçlar tüm hızıyla devam ediyor. Önümüzdeki hafta Lig Kupası haftası, onu da hatırlatmış olalım. Bu sezonki formatımızda normalde 3 hafta lig maçı olacak şekilde, bir hafta kupa maçı olacak şekilde bir düzenlememiz yaptık. Maç programlarına bakarken Lig Kupası programına bakmayı ihmal etmeyerek diyerekten yayına başlayalım. Yanımda Yağız var.
Nihayet, nihayet.
Nihayet hoş geldin.
Üçüncü haftadan sonra.
Yağız pazartesi günleri yine bir kere gelmişti, açılışı yapmıştı ama haftanın değerlendirmesini 2 hafta biz Serkan'la birlikte yaptık. Kardeşini gönderdik, abisini getirdik. Haftaya da inşallah Ali Can'ı ağırlayalım diyelim artık burada.
Evet, Alican ne derler? Buranın gediklisi, kadrolusu. Ama bu sezon bir
Artık böyle boşladı burayı diyelim ona da. Selamlarımızı gönderelim yine de. Evet Yağız, nasıl bir haftayı geride bıraktık? Maçlar nasıldı? Değerlendirme nasıl olur?
Ya şöyle, ben dün yoktum açıkçası ama ben daha sonra YouTube'dan vesaire ve Twitter'dan takip ettim maçları genel akışı itibariyle. Hareketli ve hızlı bir maç olmuş. Bol gollü beraberliklerin yaşandığı bir hafta oldu. Bence takımlar yeni yeni ısınmaya başladı. Bir de geçen sezona kıyasla öne çıkan takımların farklı farklı böyle performansları bence daha çok heyecan katmaya başlamış. Hani geçen sezon bazı takımların böyle bir durağan grafikleri vardı veya alçalan grafikleri vardı. Bu sene yükselen grafiklerini görünce ben de daha bir motive oldum diyebilirim yani o performans farkını gördükçe.
O sürprizler sanki THEWALL ve AKUT mu diyebiliriz bu sezon için?
Evet, özellikle AKUT için ben de en ciddi şekilde fark ediyorum. KEYFEKEDER gibi bir takıma karşı geçen senenin favori takımlarından biriydi. Önde götürdükleri maçta beraberlikle sonuçlandı ama ciddi bir şekilde mücadele edip galibiyete yakın olduklarını göstermiş oldular bence bu hafta.
AKUT zaten 3 haftadır hep böyle ilk defa izleyenleri veya geçen sezondan bırakanları hayretlere düşürüyor.
Evet,
Ama yazdan beri aslında zaten onlar hazırlık maçlarıyla Instagram'dan da sürekli bu sene bir başka izliyorlar.
evet,
Gerçekten bu sene bir başkalar. Bakalım AKUT izlerken merak uyandırıyor, heyecan uyandırıyor. Maç sonuçları şaşırtmasa da şaşırtıyor. Yani aslında performansa göre evet şaşırmıyoruz Akut'tan aldığımız skorlara. Ama geçmiş sezonlara baktığımız zaman tabii ki şaşırtıyor. Nazar değmesin diyelim. Güzel bir gidişatları var, güzel formları var. İzlerken gerçekten biz de maçlarını merakla, heyecanla takip ediyoruz diyelim. AKUT KEYFEKEDER maçıyla başladık haftaya.
evet,
2-2'lik beraberlikle sonuçlandı. İlk golü KEYFEKEDER attı. AKUT sonra 2-1 öne geçti. Sonra KEYFEKEDER penaltı kaçırdı Birkan Hoca'yla.
evet, evet.
Sonrasında da beraberlik golü geldi. İki taraf yenişemedi diyelim. Birer puanı aldılar.
Gecenin ikinci karşılaşmasında da yine yenişemeyen iki takım sahadaydı. THEWALL ve SPARTAKİSTANBUL karşı karşıya geldi. O maçta da Wall ilk haftaya kötü başlamıştı. Geçen haftayı bay geçtiler. Bu hafta daha derli toplu, daha ritim tutturmuş bir şekilde oynadılar. 3-1'likte skor üstünlüğünü yakaladılar. Maçı da önde bitirebilirlerdi, kazanabilirlerdi. Biraz böyle talihsizlik oldu diyelim. 3-3 Spartak yetişti onlara. Orada da karşılıklı Hikmet'in ve Kerem Fazıl Çınar'ın performansları ön plana çıktı diyebiliriz maçta.
Performans.
Biri 3 gol, biri 2 gol, 1 asist, biri penaltıdan. Hikmet 3 asistle oynadı. Takımları adına öne çıkan isimler oldu. Gecenin son karşılaşması Football Brothers United'la BORDREAUX arasındaydı.
Doğru.
Bordro'da Serkan'ın 2 golüyle Football Brothers United karşısında galibiyete uzandı 2-1'lik sonuçla. Bugüne baktığımız zaman onları da senden alalım.
Tabii hemen bugüne geçiyoruz. Bugün ATLETICO HYBRID ve GOODFELLAS karşılaşmasıyla güne başladık. GOODFELLAS daha etkili başladı aslında. Gol de buldular ama daha sonra Hibrit beraberliği yakaladı ama ikinci yarıda tekrar tempo arttıkça GOODFELLAS ikinci golü bularak maçtan 2-1 galip ayrıldı. Bu maçta da Hibrit kalecisi Kaan aslında bence çok ciddi ve etkili kurtarışlarıyla skor farkını en azından korumayı veya açılmasını ciddi şekilde sağladı. Güzel bir karşılaşma oldu bence. Bu beraberlikler silsilesini o dün ilk iki maç berabere bitince ilk baştan direkt aynen.
Bu da berabere mi biter dedik.
Evet, yani belki de dedik hani böyle bir seriye mi dönüşecek ama bu maç galibiyetiyle sonlandı.
Ama bütün maçlarda hep bir yakın çekişme vardı. Hiç öyle fark açılmadı.
Evet, çok keyifliydi.
Ne bileyim taraflar birbirine böyle çok baskın üstünlük kurmadı.
Evet.
Oyun kalitesi olarak maçlar hep birbirine yakın geçti. Güzel maçlar izledik. Ben GOODFELLAS özelinde Erdinç'le ilgili burada yorum yapmak isterim. Erdinç'i biraz böyle tutuk görüyorum ben sanki. Böyle hani böyle futboldan soğumuş, işte ne bileyim ya bugün oynamasak mı, işte ne bileyim şut çekmesek mi, pas vermesek mi, biraz vücut dili onu anlatıyor. Hani kendince o nasıl yorumlayacaktır bilmiyorum ama böyle bildiğimiz Erdinç'i görmüyoruz. GOODFELLAS aslında daha istekli, daha diri, daha baskın oynuyor. Belki orada kilidi açacak isim Erdinç olabilirdi maç içerisinde. Benim dikkatimi çeken nokta o oldu. Yoksa çok başa baş güzel bir mücadele izledik.
İkinci maç haftanın en gollü mücadelesi oldu. FIRE DRYER ve BÜYÜKAVLU karşı karşıya geldi. 8 gol izledik. 5 üstünlük.
Yağız'ın yazmaktan parmakları uyuştu.
Ay. Yani ilk yarı özellikle 6 gol olunca hani 2 gol geriden gele gele yine mi gol oldu, yine mi şey oldu derken güzel bir maç izledik aslında. Büyük Avlu'da da ben yükselen bir grafik görüyorum. Özellikle hücum hattında daha kolay gole ulaştıklarını, daha güzel goller attıklarını bence bu sezon fark ediyorum. İkinci yarı böyle bir maç berabere gidiyordu. 3-3'tü aslında ama daha sonra böyle bir Kopukluk oldu. FIRE DRYER arka arkaya iki gol bulunca bu şekilde de maç sonuçlandı. Ama BÜYÜKAVLU'nun mücadelesi ve o geçen sezona göre ki o bence istekliliği göze çarpıyor diye düşünüyorum.
O da karşılıklı gollerin yaşandığı güzel bir karşılaşmaydı.
Evet.
Biz de kenardan izlerken handball maçı mı bu dedik.
Hı hı.
Sürekli bir BÜYÜKAVLU atıyor, bir FIRE DRYER atıyor.
Ensar'la Sayat'ın performansı da bu arada Fire Dryer'da çok ön plana çıktı. Yani asistleri ve golleriyle Ensar hat-trick yaptı. Sayat da keza golü ve asistleriyle ciddi şekilde skora katkı sağladılar.
Tebrik ediyoruz Fire Dryer'ı.
Son maç şampiyonların maçıydı. Nevizade ve
Geçen sezonun şampiyonu ve Lig Kupası şampiyonuyla Ahmet Çakır Süper Kupası'nın şampiyonu Son Baskı.
evet, evet, şampiyon son bas. Ya ben açıkçası şöyle Nevizade'nin biraz böyle zayıf başladığını düşünüyorum maça. Tabii şeyde hemen golü buldu son baskı. Acaba dedik hani maç böyle nasıl gidecek diye sonuçları merak ederken Nevizade tekrar bir motivasyonu, morali bulup bulduğu gollerle de tekrar maça dahil oldu. İkinci yarıda da keza işte Arda, Güven ve
Gökçe.
Gökçe'nin performanslarıyla maçtan galip ayrılmayı bildi. Bence çok keyifli ve üst düzey mücadelenin gerçekleşti.
Çok pozisyon vardı, çok mücadele vardı.
Evet. Evet.
Ya bizim takım açısından baktığımız zaman çok fazla pozisyonu değerlendiremedik. Çok kaçırdık diyebiliriz. Bonkör davrandık bazı pozisyonlarda. Son baskı geldiği pozisyonlarda cezalandırmayı bildi. Bir tanesi Nevizade hatası, bir tanesi de hızlı gelişen bir kontra atakta bulunan gol pozisyonu. Hani yani aslında baktığımız zaman son baskıda eksikler de vardı kadrosunda normal bir maç şeyine baktığımızda.
Hı hı.
Belki biraz onun rehaveti oluştu diyebiliriz takımda. İşte kalede eski arkadaşımız Oktay'ı gördük. Hani belki ya kalecileri yok, işte maç 3 olur 5 olur falan gibisinden 3 oldu da <laughs> 5 olmadı. Son baskının da direnci her zamanki gibi güzel. Son baskı Nevizade maçları hem güzel geçiyor, hem skor olarak yakın geçiyor, hem de bize aslında ters geliyor son baskı oyun mantalitesi olarak.
Güzel. Evet.
O yüzden hep böyle skor birbirine yakın gitti. Onlar da bir şekilde oyuna tutundular, kendilerini motive ettiler ve son dakikalarda hatta işte golü bulup beraberliği yakalama hevesiyle saldırdılar da.
Tabii. Evet.
Maç çok güzel bir maçtı, çok keyifli bir maçtı. Kazanan Nevizade olmuş oldu. İki takımı da tebrik ederiz.
Arda'nın dahil olması da bence Nevizade için çok büyük bir kazanç.
Tabii. Yani Süper Kupa'da hazır değildi.
Yani hücuma attı. Evet.
2-3 maçtan sonra tabii o da topa daha fazla alışmaya başlıyor.
Kesinlikle.
Onun da takıma olan katkısı bizler için çok değerli.
Evet. Bence haftanın enlerine geçebiliriz diye düşünüyorum.
Geçelim haftanın golü.
Haftanın golü şöyle iki gol arasında ben bayağı bir kaldım. İkisi de aslında organizasyon golü oldu. Böyle bireysel yeteneklerden ziyade takım organizasyonu. Bu konuda ben Firedry'dan Ensar ve Sayat'ın organizasyonuyla gerçekleşen bir gol vardı.
Ensar'ın.
Orta sahadan ceza alanı yayına doğru bir pas verildi. Sayat çok şık bir topuk pasıyla yani direkt Ensar'ı kaleciyle karşı karşıya bıraktı ve Ensar da düzgün bir gol vuruşuyla topu ağlara gönderdi. Çok güzel bir organizasyon oldu bence.
Tebrik ediyoruz Ensar'ı.
Haftanın golü olarak bunu söyleyebilirim. Bir diğer gol adayı da şunu söyleyeyim. Adem'in degajında defansın arkasına hareketlenen Serkan aşırtma bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Kalecinin asistiyle. Bu da güzel bir gol olarak izledik. Artı son olarak da tekrar Arda'nın korner çizgisinden kanattan Güven'in yaptığı ortaya çok güzel bir kafa vuruşu yaptı.
Güven ortaladı.
O da güzel organizasyon açısından güzel bir gol olduğunu söyleyebilirim.
Diğer golleri atan arkadaşları da tebrik ediyoruz.
Evet.
Ensar'ı da haftanın golünden dolayı tebrik ediyoruz. Haftanın kurtarışı.
Vallahi kurtarışlar biraz daha zor oldu açıkçası gole kıyasla. 4 tane ben seçenek arasında kaldım ama birincisi BÜYÜKAVLU kalecisi Onur'un ikinci yarı, maçın ikinci yarısında yani kaleciyle karşı karşıya kaldığı bir pozisyon vardı. Çok iyi bir şekilde köşeye o plaseyi çıkarabildi. Dışarıdan da estetik gözüküyordu. Ben kendisini tebrik ediyorum ve haftanın kurtarışı olduğunu düşünüyorum.
İlk yarıda da vardı. O pozisyonun dışında ilk yarıda da süpürerek kurtardı yine vücudunu hem yattı hem büyüttü.
Evet, evet. Doğru.
Net bir gol pozisyonu çıkarmıştı.
Kesinlikle.
Yani maçta BÜYÜKAVLU 5 gol yemiş olabilir ama yani yine Büyükavlu'da kaleci performansı da ön plana çıktı diyebiliriz bu maç özelinde.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. İlk yarıda da katkısı olduğu pek çok güzel kurtarış vardı ama dediğin gibi kaleci performansları bence bu hafta gayet iyiydi. Yani maçın skorlarına ve maç keyfine doğrudan katkı sağladılar. Bir iki örneğim daha var, bahsetmek isterim. Yine hibrit kalecisi Kaan'ın karşı karşıya dakika 37 diye not almışım Ahmet abi için. Onun karşı karşıya kurtarışı güzeldi. Keza KEYFEKEDER kalecisi Barış'ın Özgür'ün uzaktan şutunu çeldiği pozisyonda güzel bir kurtarıştı diye düşünüyorum.
Yine kurtarışları yapan arkadaşlarımızı tebrik edelim. Haftanın takımı
Haftanın takımı BORDREAUX olduğunu düşünüyoruz. Hemfikirsek.
FOOTBALL Brothers United karşısında alınmış bir galibiyet.
Evet.
Yani maç dengesi olarak baktığımız zaman hep böyle hani kafayı oynayan takımların bir araya geldiği bir karşılaşma olarak düşünelim.
Kesinlikle.
BORDREAUX yenilgisiz devam ediyor. 3'te 3 yaptılar.
Evet, lider olarak.
6 puanları var. FOOTBALL Brothers United sanıyorum bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetle yollarına devam ediyor.
3 puanları var. Evet.
3 puanları var. Bu karşılaşma da aslında başa baş geçen bir mücadeleydi. BORDREAUX Serkan'la maçın kilidini çözdü diyebiliriz. Bir tanesini zaten haftanın golünde bahsettik.
Evet.
Öbüründe de Tevfikcan'ın içeri çevirdiği bir topta yapmış olduğu ceza sahası içerisinde kontrol ve ardından gerçekleştirdiği şutla bir golle performansını taçlandırdı. Diğer galibiyetlere baktığımız zaman pazartesi gününden bir tek zaten BORDREAUX maç kazandı.
Evet.
Bugün de FIRE DRYER ve NEVİZADE Goodfellas'la birlikte maçlarını kazanan takımlar oldu. Ama maç temposu ve oyun güçlük seviyesi olarak baktığımız zaman BORDREAUX'un galibiyeti biraz daha öne çıkıyor.
Öne çıkıyor.
Diğer galibiyetlere göre BORDREAUX'u tebrik ediyoruz. Haftanın oyuncusu
Evet, o kadar tam bahsetmemizin üzerine yine övdük övdük.
övdük övdük övdük, devam edelim aynı yerden.
Pası hazırladık zemini BORDREAUX'dan. Serkan kesinlikle bu haftanın öne çıkan ismiydi.
Serkan Alaçam.
Pek çok güzel bireysel performanslar, asistler, goller, kurtarışlar vardı ama Serkan'ın performansı hem maçın genel skoru itibariyle hem de maç içindeki zaten kendi performansı gayet iyiydi. Umarız diğer maçlarda da bu performansını daha da yukarıya taşıyabilir.
Maçın oyuncusu olarak da zaten onu burada ağırlamıştık. Tebrik ediyoruz Serkan'ı. Başka ekleyeceğimiz bir şey yok. Yayının başında da söylediğimiz gibi önümüzdeki hafta Lig Kupası maçı. Bu sezon bizimle birlikte olacak Dikili Taş Galaxy, 1337 Crew ve Çiçek Spor takımlarının yer aldığı kurallar çekildi, gruplar belli oldu. Efendilik.com.tr'ye girip buradan Lig Kupası fikstürüne ve gruplara erişebilirsiniz. Buradan gruplarda hangi takımlar kimlerle oynayacak bu maçlara bakabilirsiniz. Misafir takımlarımızla birlikte şenlikli geçeceğini umduğumuz bir Lig Kupası süreci var. Çok kısa ben formattan bahsetmek isterim. İnsanların akıllarında soru işareti kalmasın. 4 grubumuz var. 4'er takımdan. Bu gruplarda 3'er haftalık maçlar yapılacak. Organizasyonel fikstürümüz gereği her kupa haftasında bir grubun maçı bay geçmek durumunda kalacak. O artık gruplarla birlikte 4 haftada grup maçlarını tamamlayacağız. Gruplarında birinci sırayı yer alan takımlar doğrudan çeyrek finale kalacaklar. İkinci sıra demeyeyim, centilmenlik puanı en yüksek olan takımlar playoff oynamaya hak kazanacaklar. Onun dışında kalan ikişer takımda, 4 gruptaki ikişer takımda play-out oynayacaklar. Bu play-out maçı sonucunda tur atlayan takımlar en centilmen takımlarla eşleşecek. Bunun sonucunda da bu sefer çeyrek finale kalmış olacaklar. Grup liderleriyle eşleşecekler. Tabii bu bahsettiğim durumda grup liderleri seri başı olacak. En centilmen takımlar seri başı olacak. Maçlar tek maçlı eliminasyon sistemiyle ve kura usulüyle belirlenecek şekilde oynanacak. Kupada ayrı bir renk katacaktır sezon içerisine diye düşünüyoruz. Haftanın değerlendirmesinde bizden bu kadar. Yağız'la birlikte haftayı sizlere aktardık. Senin başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet, nihayet polarımı giydim. Çok mutluyum. Artık yaz bitiyor. Kapkara oldum. Yeter artık. <laughs> Özlediğimiz efendilik havaları dönsün. İsmail abinin ısıtıcısıyla burada titreye titreye maç izlemek istiyoruz.
Halil İbrahim Hoca'nın ıslandığını göre göre.
Halil şöyle aynen soğuktan böyle gelsin, ellerim elleri donsun.
<laughs> Evet, ısıtıcı siparişimizi verdik bu arada.
Yeter hocam. Bitirin hocam.
Yakında İsmail abimiz buraya getirmeye başlar.
İnşallah.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Önümüzdeki hafta kupa haftası, kupa maçlarının değerlendirmesiyle artık Alican'ı görür müyüz bilmiyorum ama Yağız, Serkan veya benden birimiz yine burada oluruz.
Bilmiyorum. Umarız.
Görüşmek üzere diyelim. Hepiniz hoşça kalın.